Tekfircinin tekfirleri. Sual: Küfürle ilgili birkaç kitaptan aldığım sözler doğru mudur? Cevap: Bu sözler tamamen şahsi görüşle yazılmıştır. Bir insana kafir diyebilmek için nakli esas almak gerekirdi. Şahsi görüşle bir insan tekfir edilemez. Bir şey haramsa veya küfürse kitaplarda yazılıdır. Harama, küfre delil aranır ama mübaha delil aranmaz. Mesela muz yemek haramdır, kivi yemek küfürdür diyen kimseye delilini göster denir. Mübah diyene delil sorulmaz. Yani hangi kitapta mübah olduğu yazılı diye sorulmaz. Biz bu birkaç tekfircinin aşağıya aldığımız sözlerinin küfür olmadığını söylüyoruz. Küfür diye iddia eden çıkarsa, delilini onun göstermesi lazımdır. Küfür değildir diyene delil sorulmaz. Ananas yemek küfür değil dersek, hiç kimse delilini göster diyemez. Şahısların yanında alimler ve evliya zatlar da tekfir ediliyor. Yani onlara kafir deniliyor. Bir hadis-i şerifte buyruluyor ki, yalanlar yazılır, adetler ibadetlere karıştırılır ve eshabıma dil uzatılırsa, doğruyu bilenler herkese bildirsin. Allahü Teala'nın, meleklerin ve bütün insanların laneti, doğruyu bilip de gücü yettiği halde bildirmeyene olsun. Allah böyle alimlerin ne farzlarını ne de başka ibadetlerini kabul eder. Bu hadis-i şerifte bildirilen lanete uğramamak için bu tekfirciye cevap yazmak zorunda kaldık. Maddeler halinde cevap veriyoruz. 1. Tekfirci, Allah'a mekan ittihaz etmek küfürdür. Mesela Allah'a bir karış yaklaşana, Allah bir arşın yaklaşır veya Allah evliya zatların kalbine girer demek küfürdür diyor. Cevap: Bu yaklaşma manevi yaklaşmadır. Allahü Teala'ya yaklaşmak demek, onun sevgisini ve rızasını kazanmak demektir. Birisine yakın dostum demek, evimiz yakın, beraber yaşıyoruz demek değil, dostluğumuz iyi demektir. Allahü Teala'nın yakınlığını da böyle anlamalıdır. Kabe veya camiler Allah'ın evi demek de, Allah'a mekan tayin etmek değildir. Kabe'nin ve camilerin önemini belirtmek, kıymetli yer olduğunu göstermek içindir.
Evliyanın kalbi elbette kıymetlidir. Hadis-i kutsilerde buyruluyor ki, Ey Ademoğlu, bana gelmek için ayağa kalkarsan, ben de sana doğru yürürüm. Bana doğru yürürsen, ben de sana doğru koşarım. Sevdiğim kulumun gören gözü, işiten kulağı, tutan eli, yürüyen ayağı, konuşan dili olurum. İstediğini veririm. Bana bir karış yaklaşana ben bir arşın yaklaşırım. Bir arşın yaklaşana bir kulaç yaklaşırım. Yürüyerek gelene koşarak yaklaşırım. Yere göğe sığmam, mümin kulların kalbine sığarım hadisi kutsisi de böyledir. İmam-ı Rabbani Hazretleri bu hadisi kutsiyi şöyle açıklamaktadır. Yer ve gök çok geniş olmakla beraber maddedir, mekanlıdır. Bir şeye benzetilebilir. Nasıl oldukları anlaşılır. Mekansız olan, nasıl olduğu bilinmeyen mukaddes varlık, bunlarda yerleşemez. Mekansız olan mekanda yerleşmez. Benzeri olmayan, benzeri olanla bir arada bulunmaz. Mümin kulun kalbi ise mekansızdır. Nasıl olduğu anlaşılamaz. Bunun için burada yerleşir. Görüldüğü gibi tekfirci, İmam-ı Buhari'yi, dört hak mezhepten birinin reisi olan İmam-ı Ahmed'i, muhaddis alim İmam-ı Beyheki'yi ve ikinci bin yılın müceddidi İmam-ı Rabbani Hazretlerini küfürle suçlamaktadır. Tekfir etmek, geri tepmeli topa benzer. Geri teperse sahibini parçalar. Yani Müslümana kafir diyenin kendisi kafir olur. 2. Tekfirci, Allah büyüktür demek küfürdür. Çünkü onu insana benzetmiş olur diyor. Cevap. Hiç kimse o manada söylemez. Allah'ı dağ gibi, kocaman bir varlık gibi düşünmez. İnsanları küfre sokmak için zoraki yakıştırma bu. Her namazda Allahu Ekber diyoruz. Allah büyüktür demektir. Hatta en büyük, çok büyük demektir. Her şeye küfür demek ne kadar yanlıştır. Bir başka tekfirci de en büyük Fenerbahçe demek küfürdür çünkü en büyük Allah'tır diyor. Spor kulüpleri içinde en büyüğü şudur demek küfür olmaz.
3. Tekfirci, Allah nurdur veya Allah Muhammed'i kendi nurundan yarattı demek küfürdür diyor. Cevap. Tekfirci ya çok cahil veya İslam alimlerini tekfir etmek için bahaneler arıyor. Nur suresinin 35. ayetinde Allah göklerin ve yerin nurudur buyruluyor. Ancak bu mahluk olan ışık olarak kabul edilmez. Kimse haşa Allah'ı mahluk olan bir ışığa benzetmez. Çünkü mümin Allah'ın hiçbir şeye benzemediğini bilir. Bir hadis-i şerif meali de şöyledir. Her şeyden önce benim nurumu Allah kendi nurundan yarattı. Tekfirci galiba nuru maddi bir şey sanıyor da Allah'ın nurundan alınıp peygambere veriliyor gibi görüyor. Yoksa Peygamber Efendimiz'i yalanlamaya kalkmaz. 4. Tekfirci, kader utansın demek küfürdür diyor. Cevap. Kaderim kötüymüş, yazıklar olsun bu kötü kaderime demek küfür olmaz. Çünkü günahlarımız yüzünden kaderimiz kötü olmuştur. Yani kaderimizin kötü olmasına kendimiz sebep olduk. Kader, kendi arzumuzla yapacağımız iyi veya kötü işlerin kaderimiz olarak belirlenmesidir. Günahlarımızın durumuna göre bu kötü de olabilir, iyi de olabilir. Bu manada kaderim utansın, kaderim kötüymüş demek küfür olmaz. Ama Allah kötü işlerimizi kötü olarak yazmamalıydı, yanlış yaptı diyerek amellerimize göre kaderimizi belirleyen Rabbimizi suçlamak küfür olursa da, böyle bir sözü de bir Müslüman asla söylemez. Söylüyorsa o zaten Müslüman değildir. 5. Tekfirci, güzel Allah'ım veya Allah güzeldir, güzeli sever demek küfürdür diyor. Cevap. Hep maddi açıdan bakıyor. Sanki kadına, erkeğe maddi bir şeye güzel denmiş sanıyor. Hiç öyle söyleyen Müslüman olur mu? Bir hadis-i şerif meali de şöyledir. Allahü Teala cemildir, cemal sahiplerini sever. Bu hadis-i şerifin Türkçe söylenişi Allah güzeldir, güzeli sever şeklindedir. Allahü Teala'nın bütün yarattıkları bir nizam dahilindedir. Güzel bir düzen içindedir. Kul da işlerini böyle bir düzen içinde yaparsa Allah böyle kulu da sever demektir. Kelime üzerinde durmak, insanları küfre sokmak için zoraki yakıştırma yapmak normal bir şey değildir. Müslümanı küfre sokmaya değil, küfürden kurtarmaya çalışmalıdır.
6. Tekfirci, yürü Allah'ım yürü, dön Allah dön, ye Allah'ım ye demek küfürdür diyor. Cevap. İnsan uzak bir yere giderken yorulup, ne uzakmış, yürü Allah'ım yürü bir türlü bitmiyor der. Diğerleri de böyle. Yoksa Allah'ım sen yürü demek değildir. Öyle bir şeyi ne Müslüman ne de gavur söyler. Bu bir deyimdir. Yorgunluğun, dönmenin ve yemenin çok olduğunu göstermek için söylenir. Yoksa Allah'ı yürüyen bir varlığa benzetmek olmaz. Bu, insanları küfre sokmak için zoraki yakıştırmadan ibarettir. 7. Tekfirci, kafire Allah senden razı olsun demek küfürdür diyor. Cevap. Kafire dua edilmez, selam verilmez. Ama ihtiyaç halinde Allah razı olsun denirse, bu Allah seni razı olacağı hale getirsin demektir. Kafirin hidayeti için dua edilir. İhtiyaç halinde selam da verilir. Selam da bir duadır. Allah razı olsun anlamına da gelir. Kafirin hidayeti için dua eden Müslümana kafir oldun demek çok çirkindir. 8. Tekfirci, Yunan bizim ezeli düşmanımız demek küfürdür diyor. Cevap. Tekfirci, ezeli kelimesi Allah'tan başkası için kullanılmaz zannediyor galiba. Ezeli kelimesi çok eski anlamında da kullanılır. Her sözün altında bir küfür aramak yanlıştır. 9. Tekfirci, Hazreti Eyyub'un cesedine kurt düştü demek küfürdür diyor. Cevap. Peygamberlerin 5 veya 7 sıfatı vardır. Sıdk. Her işleri doğrudur, yalan söylemezler. Tebliğ. Dini eksiksiz bildirirler. Adalet. Her işte hakkı gözetirler. İsmet. Günah işlemezler. Emanet. Emindirler. Fetanet. Çok akıllı, anlayışlı, zekidirler. Emnül azl. Peygamberlikten azledilmezler. Yani peygamberlik onlardan geri alınmaz. Hastalanmak, yaralarının kurtlanması, peygamberlik sıfatlarına aykırı değildir. Yukarıdaki 7 sıfattan hangisine aykırıdır? Dinde nakil esastır, aklen din olmaz. Eyüp aleyhisselamın yaralarının kurtlandığını büyük alim Alaaddin Attar Hazretleri de bildirmektedir. Saadet-i Ebediye.
Eyüp aleyhisselamın yarasına kurtlar düştü diyen kafir olursa, bu büyük evliya zat da tekfir edilmiş olur. Onun için tekfirden çok sakınmalıdır. Kafir dediğimiz kimse kafir değilse kendimiz küfre gireriz. Bir hadis-i şerif meali şöyledir. Bir Müslümana kafir diyenin kendisi kafir olur. Buhari. 10. Tekfirci, Peygamberimiz Kur'an okurken müşriklerin putlarını anlatan ayeti kerimeye gelince, şeytan putları öven birkaç sözü araya sokuşturdu demek küfürdür diyor. Cevap. Ehl-i sünnet alimlerinin en büyüklerinden birisi olan İmam-ı Rabbani Müceddidi Elfisani Ahmet Faruki Hazretleri, Faydalı İlimler Hazinesi mektubatında buyuruyor ki, çok kimsenin bildiği gibi bir gün Resulullah Efendimiz eshabıyla oturuyordu. Kureyş'in ileri gelenleri ve kafirlerin şefleri oradaydılar. Seyyidül Beşer Necm suresini okudu. Onların putlarını anlatan ayeti kerimeye gelince, melun şeytan putları öven birkaç sözü o serverin sözüne ekledi. Dinleyenler bunları da Resulullah'ın sözü sandılar. Orada bulunan kafirler, Muhammed bizimle barış yaptı, putlarımızı övdü dediler. Oradaki Müslümanlar da buna şaşırıp kaldılar. O server, ne oluyorsunuz diye sordu. Eshab-ı kiram, siz okurken bu sözlerde araya karıştı dediler. Hemen Cebrail-i Emin vahiy getirdi. O sözleri şeytanın karıştırdığını, bütün peygamberlerin sözlerine de karıştırmış olduğunu bildirdi. Allahü Teala o sözleri ayet-i kerime arasından çıkardı. Kendi kelamını sapasağlam yaptı. Bu yazıdan anlaşıldığı gibi böyle bir olayın olması Kur'an-ı Kerim'e gölge düşürmez. Allahü Teala şerefli sözüne leke sürdürür mü hiç? 11. Tekfirci, la mevcude illallah demek küfürdür diyor. Cevap. La mevcude illallah, Allah'tan başka varlık yok demektir. Bu ifade ehli sünnete aykırı değildir. İbni Arabi Hazretlerini tenkit eden İmam Rabbani Hazretleri de aynısını çeşitli mektuplarında uzun uzun bildiriyor. Yalnız Allah vardır. Alem hayal mertebesinde yaratılmıştır buyuruyor. Şu sual, alimler tarafından İmam-ı Rabbani Hazretlerine soruluyor. Sual. Alimler diyor ki, Allahü Teala bu alemin içinde ve dışında değildir. Aleme bitişik de değildir. Ayrı da değildir. Bunun açıklanması nasıl olur? İmam Rabbani Hazretleri buna şöyle cevap veriyor.
İçinde dışında olmak, bitişik ve ayrı olmak gibi şeyler, var olan iki şey arasında düşünülebilir. Halbuki sualde iki şey mevcut değildir ki bunlar düşünülebilsin. Çünkü Allahü Teala vardır. Alem, yani ondan başka her şey vehim ve hayaldir. Alemin var görünmesi, Allahü Teala'nın kudretiyle devamlı olup, vehim ve hayalin kalkmasıyla yok olmuyor. Ahiretteki sonsuz nimetler ve azaplar bunlara oluyor. Fakat alemin varlığı vehim ve hayaldedir. Yani dışarıda var olmayıp, vehme ve hayale var görünmektedir. Vehim ve hayalin dışında bir varlık değildir. Allahü Teala'nın kudreti, vehm olunan, hayal olan bu görünüşleri devam ettirmektedir. Var gibi göstermektedir. Hayalde bulunan bir şey, dışarıda var olan bir şeyle bitişiktir. Onun içindedir denemez. Fakat var olan, mevcut olan bir şey, hayalde olan şeyin içinde de dışında da ve ayrı da değildir, bitişik de değildir. Bunu noktayı cevvale ile açıklıyor. Merak eden mektubatın aslına bakabilir. Görüldüğü gibi Muhyiddin Arabi gibi zatların la mevcude illallah demeleri, tekfircinin sandığı gibi kainatta gördüğümüz her şey Allah demek değildir. Onlar hayal mertebesinde yaratılmıştır demektir. 12. Tekfirci, Hazreti Ebu Bekir'in veya başkalarının vücudunun, cehennemin kapısını kapatacak kadar büyütülmesi için dua ettiğini söylemek küfürdür diyor. Cevap. Hazreti Ebu Bekir dedi ki, Ya Habiballah, Hak Teâlâ iki ev halk etti. Birinin adı cennet ve birinin adı cehennemdir. Elbette takdir yerini bulup ikisini de dolduracaktır. Birini yaramaz kullarıyla, birini salih kullarıyla. Dedim ki, Ya Rabbi, bu zayıf kulunun bedenini büyültüp cehenneme koy ki, benim bedenimle cehennem dolsun. Senin emrin yerini bulsun. Bütün alem cehennem korkusundan kurtulsun. Ondan sonra Eshab-ı Güzin Hazreti Ebu Bekir'in böyle duasına ve yüksek himmetlerine hayran olup cümlesi hayır dua ettiler. Menakıb-ı Çihar Yari Güzin. Abdullah İbni Ömer Hazretleri bir gün Resulullah'ın şerefli huzuruna gelmişti. Buna çok iltifat buyurup, kıyamet günü herkesin beratı, yani kurtuluş vesikası, her işi ölçüldükten sonra verilir. Abdullah'ın beratı ise dünyada verilmiştir hadisi şerifiyle bunu meth ve sena buyurdu.
Sebebi sorulunca, kendisi vera ve takva sahibi olduğu gibi, dua ederken, Ya Rabbi, benim vücudumu kıyamet günü o kadar büyük eyle ki, cehennemi yalnız ben doldurayım, cehennemi insanla dolduracağım diye verdiğin sözün böylece yerine gelmiş olsun da, Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinden hiç kimse cehennemde yanmasın diyerek, din kardeşlerini kendi canından daha çok sevdiğini göstermiştir buyurdu. Ebu Bekir Sıddık'ın da böyle dua ettiği Menakıb-i Çihar Yâr-ı Güzin kitabında yazılıdır. Hak sözün vesikaları. Görüldüğü gibi böyle dua etmenin çok faziletli olduğunu bizzat Resulullah Efendimiz haber veriyor. Kaynak vermeden öyle dua küfür, böyle söylemek küfürdür diyerek elindeki tekfir damgasıyla her yeri damgalamak çok yanlıştır. Ancak Resulullah'ın ümmetini bu derece seven, şefkatli olan bir kimse böyle bir dua edebilir. Böyle dua etmek faziletliymiş diye içinden gelmeden laf olsun diye böyle dua etmek kıymetsizdir. 13. Tekfirci, Allah yazdıysa bozsun demek küfürdür diyor. Cevap: Bu bir duadır. Tekfirci, kaderin değişip değişmeyeceğini bilmediği için buna hemen küfür damgasını basmış. Kaderin değişen ve değişmeyen kısmı vardır. Değişmez sandığı için küfür dediği anlaşılıyor. Bazı tekfirciler de, Ya Rabbi bana şunu ver demek, emir olduğu için Allah'a emir vermek küfür olur diyor. Bunlar hep aynı kafadan. Dua ederken verir misin denmez, ver denir. Ver demek emir değil, rica ve arzudur. Kazayı muallak, levh-i mahfuzda yazılıdır. Eğer o kimse iyi amel yapıp duası kabul olursa, o kaza değişir. 3 hadis-i şerif meali şöyledir. Kader tedbirle sakınmakla değişmez. Fakat kabul olan dua o bela gelirken insanı korur. Kazayı muallakı hiçbir şey değiştirmez. Yalnız dua değiştirir ve ömrü yalnız ihsan, iyilik artırır. Sıla-i rahim ömrü uzatır. Demek ki dua ile değişebilen kaderimiz vardır. Ya Rabbi, o iş kaderimde varsa, yani kazayı muallaksa onu değiştir anlamında, Allah yazdıysa bozsun demek küfür değil, duadır.
14. Tekfirci, küfür sözden dolayı tevbe istiğfar etmekle iman kazanılmış olmaz. Kelime-i şehadet getirmek şarttır diyor. Cevap. Müslüman zaten kelime-i şehadet getiriyor, namaz kılıyor. Namazda da kelime-i şehadet getiriyor. Söylediği veya işlediği küfründe ısrar ediyorsa, kelime-i şehadet getirmesi onu küfürden kurtarmaz. Mesela bir kimse cehennem yok dese, bu düşüncesinde ısrar ettiği sürece 1000 kere kelime-i şehadet getirse, Müslümanlığa giremeyeceğini İmam-ı Azam Hazretleri bildirmektedir. Ne söyleyerek veya ne yaparak küfre girmişse, onu terk etmedikçe imana gelmiş olmaz buyuruyor. Tekfirci, muteber bir kitaba dayanmadan kafasına göre konuştuğu için ne çamlar devirdiğini az çok dini bilen herkes açıkça görür. 15. Tekfirci, çalgı çalarak Kur'an okumak küfürdür diyor. Cevap. Bu sözü doğrudur. Muteber kitaplarda öyle yazıyor. Hatta ilahileri çalgıyla, müzikle söylemenin de küfür olduğu muteber kitaplarda yazılıdır. Şu kadar var ki meşhur olmayan küfür bir söz veya iş için bir Müslüman, Ya Rabbi bilerek veya bilmeyerek işlediğim küfürler için tövbe ettim derse, Allahü Teala'nın onu affettiğini alimlerimiz bildiriyor. Erkek olsun kadın olsun, her insanın her sözünde, her işinde Allahü Teala'nın emirlerine, yani farzlara ve yasak ettiklerine, haramlara uyması lazımdır. Bir farzın yapılmasına, bir haramdan sakınmaya ehemmiyet vermeyenin imanı gider, kafir olur. Kafir olarak ölen kimse kabirde azap çeker, ahirette cehenneme gider. Cehennemde sonsuz yanar. Affedilmesine, cehennemden çıkmasına imkan ve ihtimal yoktur. Her sözde, her işte kafir olmak ihtimali çoktur. Kafir olmak çok kolay olduğu gibi, küfürden kurtulmak da çok kolaydır. Küfrün sebebi bilinmese dahi, her gün bir kere istiğfar etse, yani estağfirullah dese, muhakkak affolur. Yani, Ya Rabbi, bilerek veya bilmeyerek, küfre sebep olan bir söz söylediysem veya iş yaptıysam pişman oldum, beni affet diyerek tövbe etse, Allahü Teala'ya yalvarsa muhakkak affolur. Cehenneme gitmekten kurtulur. Cehennemde sonsuz yanmamak için her gün muhakkak tevbe istiğfar etmelidir. Saadet-i ebediye.